Aynı Ahmet Spor on bir kişi tabak kişi tabak kişi.
Tarık dişi ha.
Benim çocuk seni kaldırır, senin çocuklar senin naaş. yedi yirmi dört rush. Benim çocuk seni kaldırır, senin çocuklar senin naaş. Siz sürtüklere story, biz sürtüklere çekiyoruz naş naş. Cefret all time lokomotif tüttürüyor saş şaş. Doktoramız yok, kazanıyoruz iki doktor gibi maaş.
Aynı Bursa Spor, on bir kişi tabak spor, number yedi, era yedi, mermi yedi, mekan spor Jefret.
Sürtükler kaçamaz ortamdan. Bodrum'dan on beş arabayla. Ateş!
yedi yirmi dört rush. Benim çocuk seni kaldırır, senin çocuklar senin naaş. Siz sürtüklere story, biz sürtüklere çekiyoruz naş naş. Cefret all time lokomotif tüttürüyor saş şaş. Doktoramız yok, kazanıyoruz iki doktor gibi maaş.
Karı gibi adamsın, senden misik olmaz anlarsın. Senin şarkılar gelir kok gibi, benim şarkılar girer kok gibi burundan.
Tezgahınız yavaş, parazit yapma WhatsApp'tan araş. Fanlardan daha çok dinler şarkılarımı emniyet.
Belek dolu M O B S D, beni almazlar kod dese tezgah. Tezgahın yavaş amcık ondan fes değil de E F T. Karışık durum almadım burun, yükselip burun koklayıp durum bende bir kurum.